Yamanlar Evi tanıtım videosu.
Merhaba arkadaşlar, ben Cansu, Aslı ve Emre'nin annesiyim. Aslı ve Emre çok meşguller. Mantarları tanıyorlar, dinozor şarkısı söylüyorlar, bahara hoş geldin diyorlar. Hadi siz de onlarla tanışın. Aslıcığım, kendini tanıtır mısın?
Tamam anne. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Aslı. Ben 5 yaşındayım. Kardeşimle çok işimiz var.
Hadi Emre ile tanışalım, değil mi?
Hadi Emre'yle tanışın.
Merhaba arkadaşlar. Ben eve 5 yaşındayım. Anne, anne. Diyorsa
Ben çok severim dinozorları.
ben
Ben dinozorları sevmiyorum.
Herkes sevmek zorunda değil.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.